Efendim herkese selamlar. Yanlış hatırlamıyorsam hayatımda ilk defa bir takım elbiseyle video karşısına çıkıyorum. Çünkü zaten introdan gördünüz. Hem biraz aslında komiklik olsun diye giydim hem de gerçekten bu videonun konu olan Huawei Watch Ultimate diye okuyorum ben ama doğrusu İngilizce okunuşu Ultimate olması lazım ama ben Ultimate diyeceğim. Gerçekten birazcık böyle şık giyimle beraber daha da kendisini bulan bir akıllı saat olduğu için karşınıza bu sefer takım elbiseyle çıktım. Şimdi isterseniz bir süredir kullandığım Huawei Watch Ultimate'in ne gibi özellikleri var beraber inceleyelim. Birincisi tabii ki tasarımdan söz etmemiz gerekiyor. Öznel bir konu tasarım. Herkes beğenmeyebilir ama sanıyorum izleyenlerin çoğuyla bu konuda hemfikir olacağız. Benim bugüne kadar gördüğüm, daha önce bunu GT versiyonu yani GT3 için falan söylüyordum. Bugüne kadar gördüğüm en şık akıllı saat. Hatta bir kısa videosunu yayınlamıştım. Orada da Rolex saatlerin akıllı versiyonu gibi demiştim. Burada işin güzel tarafı şu: hem dışarıdan baktığınızda gerçekten çok şık, çok elegan, premium olduğunu her anlamda belli eden bir görünüme sahip ama aynı zamanda kullanılan materyal de bu görünümü destekler nitelikte. Birincisi Huawei bu akıllı saatte zirkonyum tabanlı, daha doğrusu zirkonyum alaşımlı sıvı metal kullanmış ve bu materyal de paslanmaz çeliğe göre kat kat daha güçlü ve daha dayanıklı bir materyal. Aynı zamanda şu saati de çıkartayım, öyle daha rahat anlatırım. Akıllı saatimizin hem ön tarafında yani ekranında hem de sensörlerin olduğu arka bölümde safir cam kullanılmış. Safir cam da biliyorsunuz hem çizilmelere karşı hem de darbelerde oluşabilecek kırıklara karşı son derece dayanıklı bir materyal. Öyle kolay kolay çizebilmeniz veya işte vurayım da kırılsın diyebilmeniz mümkün değil. İki tane modeli var Huawei Watch Ultimate'in. Benim elimde görmüş olduğunuz safir mavisi, bununla beraber bir de keşif siyahı modeli var. Şimdi bu benim elimdeki arkadaşlar mavi renkli modelinde titanyum kayışla beraber geliyor. Yani şu anda görmüş olduğunuz kayışla birlikte geliyor ve kutu içerisinden HNBR kordon da çıkıyor. Yani görünüm anlamında silikon kordona benziyor ama materyal olarak bu özel HNBR kordon olduğu için hem çok daha hafif Diğer silikon kordonlara göre hem de bileğinizi daha rahat hissettiren daha hafif bir tasarımda. Bu modeli aldığınızda isterseniz kutudan çıkan kordonla beraber o şekilde de kullanabiliyorsunuz. Keşif siyahı aldığınızda normalde HNBR kordonla beraber geliyor ama yine Huawei'nin web sitesinden titanyum kayış da satın alıp siyah modeli de bu görünümde kullanabiliyorsunuz ama tabii ki renk farkı var. Fiyatları, Huawei'nin bazı ek avantajları var. Hem indirim kuponu tanımladılar hem bazı hediyeleri var. Onları videonun sonuna bırakıyorum. Şimdi hiç girmeyeceğim. Biz tasarımda devam edelim. Akıllı saatimizin üzerinde fiziksel olarak 3 tane tuşumuz var. Bunlardan ilki sağ üst bölümde ve tıkladığınız zaman menüye giriyor. Aynı zamanda bu bahsetmiş olduğum tuş döner bir yapıda ve bu sayede mesela döndürdüğümde menüde simgeleri küçültüp büyütebiliyorum. Veya bir işte atıyorum spor modlarına girdiğimde onu döndürdüğümde aşağı yukarı hareket ettirebiliyorum. Ana menü tuşumuzun işlevi bu. Onun hemen altında bir tane tuş var. Buna da bastığımızda direkt olarak spor modları karşımıza çıkıyor. Buradan hangi sporu yapacaksanız hızlı bir şekilde seçip sporunuzu yapmaya başlayabiliyorsunuz. Bir tane tuşumuz var sol üst tarafta. Bu da aslında Huawei'nin bu akıllı saatle bize sunmuş olduğu yeni keşif modunu direkt otomatik olarak açıyor. Keşif modu şu arkadaşlar, işte çölde ya da farklı bölgelerde trekking yapan, doğa sporlarıyla ilgilenen insanlar için bu keşif modunu başlatıyorsunuz. Siz yürüyüşünüzü yaparken hem GPS tarafındaki Huawei Watch Ultimate'ın önemli özelliklerinden biri bu. 5 farklı uydu destekliyor. Hemen sizlere onları sayayım. GPS, GLONASS, Galileo, Beidou ve QZSS'i birlikte kullanıyor. Bu da çok doğru, verimli bir GPS performansı almanızı sağlıyor. Aynı zamanda keşif modunda bilmediğiniz bir yerde yürüyüşe çıktınız, kaybolma ihtimaliniz var. Bu başladığınız noktaya sizi geri döndürebiliyor. Keşif modunu açıyor buradaki tuşta. Onu da belirtmiş olayım. Onun dışında tasarım tarafında 100 metreye kadar suya dayanıklılık var ve spor modlarında hem serbest dalış hem profesyonel tüplü dalış gibi ek özellikleri var. Ben dalış konusundan anlamadığım için dalış eğitmeni sevgili Ece Hanım'dan rica ettim. Dedim benim videoma konuk olup Huawei Watch Ultimate'in bu dalış özelliklerini sizle bir kısaca konuşabilir miyiz diye. Sağ olsun kırmadı kendisi ve kendisiyle bu akıllı saatin dalış özellikleriyle ilgili direkt bilenden bilgi aldık. Hemen o konuşmamıza, görüşmemize gidelim. Dalışın ardından akıllı saat özellikleriyle devam edelim. Ece Hanım selamlar. Çok teşekkürler öncelikle konuk olduğunuz için videoya.
Merhabalar, ben teşekkür ederim beni çağırdığınız için.
Arkadaşlar zaten söyledim videoda ama ben dalışla alakalı gerçekten zerre bir şey bilmediğim için sevgili dalış eğitmenimiz Ece Hanım bu videoya konuk oldu. Şimdi bu Huawei Watch Ultimate'in benim anlamadığım dalışla alakalı konularda kendisinden bilgi alacağız. Öncelikle şuradan başlayalım. 100 metreye kadar dalış destekli bir saatten bahsediyoruz. Daha doğrusu 100 metreye kadar suya dayanıklı. Yani isterseniz yüzebilirsiniz tabii saatle.
Hı hı.
Bu 100 metre kavramı dalış ekosisteminde iyi bir değer mi 100 metre?
Kesinlikle iyi bir değer. Çünkü biz zaten sportif dalıcılar olarak 30 metreye kadar dalış yapabiliyoruz. Bizim limitlerimiz 30. 100 metre demek aslında teknik dalıcıların gittiği bir metre diyebiliriz. Bu anlamda saat bize çok ciddi bir oranda derinlik kapasitesi sağlıyor. Böylelikle belki de teknik dalıcıların bile bu saatten yararlanabilmesi anlamına geliyor. O yüzden güzel bir özellik.
Okey. Şeyi soracağım. Şimdi kutudan dalış yapanlara özel ve normalden çok daha büyük bir, uzun daha doğrusu bir kordon çıkıyor. Bunu ne için kullanıyoruz? Yani dalışla ne ilgisi var bunun?
Bu kordonda tam olarak tek bir sebep var aslında. Giydiğimiz dalış elbiseleri çok kalın olduğu için özellikle hani soğuk sularda dalış yaparken işte kuru elbise dediğimiz ya da 5 milim gibi kalın elbiselerde normal şu an dalış dışındaki kullandığımız kordon yeterli olmuyor bileğimiz için. Daha kalın, ona uzun bir kordonu büyütmek için ekstra bir kordon takarak daha uzun takıyorsunuz. Böylelikle de dalış elbisesinin üzerinde saat daha şık duruyor ve hani böylelikle bir problem yaşamıyorsunuz.
Daha rahat kullanım için aslında yani anladığım kadarıyla.
Evet, kesinlikle daha rahat kullanım için.
Şimdi dalış modlarında ben baktığımda eğlence dalışı, serbest dalış, teknik dalış, tüplü dalış ve dalış araçlarında da NDL hesaplama, basınç düşüşü hesaplama ve işte apne testi gibi bazı seçenekler var. Bunlar benim için hiçbir şey ifade etmedi doğal olarak. Sizin için de ifade ediyor. Onu öğrenirsek biz de anlamış oluruz.
Tüplü dalış için şöyle basınç değerlerini göstermesi şöyle güzel. Yani biz şimdi dalış saatinde zaten ilk ne görüyoruz? Kaç metrede olduğumuzu ve o metrede kaç dakika kalabildiğimizi görüyoruz. Bize o geriye doğru sayım yapıyor. Bu saatte aynen bu şekilde. Biz sportif dalış yaptığımız için belli bir metrede atıyorum 5 dakika kalabiliyorsak 6. dakika kaldığımız zaman aslında vücudumuza belli bir orandan daha fazla azot alıyoruz kanımıza ve bu nedenle de tekrardan yükselişe geçtiğimiz zaman bazı eğer hızlı yükselirsek vesaire da bazı problemlerle karşılaşabiliyoruz. Bu nedenle basınç yani kaç metrede kaç dakika kalabileceğimizi göstermesi tüplü dalış açısından ve aynı şekilde teknik dalış için konuşuyorum. Önemli bir özellik. Apne testi de serbest dalıcıları ilgilendiren bir konu. Ben bu konuda uzman olmadığım için çok bir şey yapamıyorum ama bu da serbest dalış moduyla ilgilendirebileceğimiz bir mod diye özetleyebilirim aslında.
Bu arada sizin de aslında yaptığınız hani dalışları hiç konuşmadık. Siz hani bir genelde siz tüplü dalış yapıyorsunuz benim anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
Ve bu konuda da eğitim veriyorsunuz değil mi? Bir onu da isterseniz çok kısa bir şey yapalım.
Evet, aynen. Aynen, onu da açıklayayım. Evet, ben 1,5 senedir eğitim veriyorum. Geçen sene de tamamen eğitim verdim. Biz eğitimlerimizde de işte tabii ki saat çok kullanan da bir hani durumdayız. Çünkü hani öğrenciyle kaç metrede olduğumuz çok değişiyor. Çok da önemli. Bazı standartlara uymamız gerekiyor. O yüzden bu kaç metrede olduğumuz ve kaç dakika kalmamız gerekiyor. Bunların hepsi hem öğrenciye anlatılıyor hem bizim dalış sırasında da çok daha güvenli dalışlar ve eğitimler gerçekleştirmemizi kolaylaştırıyor saat.
Anladım. Devam ediyorum hazırladığım sorularla. Şimdi şöyle bir metin var. Serbest dalıcılar artık hover yöntemini kullanarak antrenman yapabiliyor. Hover timer belirli bir derinlikten itibaren algılamaya başlıyor ve dalgıcın havada asılı kalma durumunda olduğunu akıllı bir şekilde algılıyor. Daha sonra zamanlayıcı başlatarak kullanıcılardan hedefledikleri havada kalma süresini tamamlamalarını haptikler ve ses aracılığıyla ister diye. Yine hiçbir şey anlamadığım bir cümle.
Hover'da şöyle, biz tüplü dalışta ilk seviye eğitimlerimizde de hover'ı öğretiyoruz. Hover tamamen aslında orta suda asılı kalma Türkçe'ye çevirdiğiniz zaman. Burayı yüzey, burayı da taban olarak kabul ederseniz biz tam olarak ortada nasıl aslında dalışımızı gerçekleştirebiliyoruz. Öğrencilere de bunu öğretiyoruz ve tamamen dalışlarımız tabii ki ne yüzeyde olacak ya da tabana değerek gerçekleşmemiş oluyor. Bu hover'ın yani böyle bir özelliği olması şu açıdan güzel. Eğitim sırasında da hover'a geçtiğimiz zaman suda belli bir metrede belli bir saniye kaldığımız zaman saat demek ki bunu algılıyor ve direkt otomatik olarak bu geri sayıma ya da işte kaç dakika kaç saniye hover'da kaldığımızı bize söyleyebiliyor. Böylelikle de biz karşımızdaki öğrenciyle hem hover'ı ilk başta yapmak biraz zor olabiliyor. Çünkü çok farklı ve farklı fiziki bir ortamda aslında ortada kalmaya çalışıyorsunuz. Böylelikle ben kendi dalış saatini şu an karşılaştırdığım zaman hiç süreyi açmadan saatin bu süreyi kendi başlatması benim için de bir avantaj sağlar.
Bu şey
Böylelikle de öğrenciye daha rahat bir şekilde öğretebilirim.
Bu şey gibi bir şey mi? Yani mesela koşu yaparken işte verilerimizi takip ediyoruz diyoruz ya, mesela bugün 1 kilometre koşmuşum. İşte yarın hedefim 1.25.
Hı.
Bu hover'da sizde anladığım kadarıyla böyle bir nokta değil mi? Yani o hani süreye.
Yani o Ya şöyle, hani hover dediğimiz şey bir aslında bir beceri.
Buyurun.
Yani hani biz ne kadar dalış yapıyoruz o da tamamen dakika ile ilgili. Bu benim bahsettiğim aslında eğitimin bir parçası olarak. Yani zaten biz normal dalışlarımızda hep hover yapıyoruz. Çünkü hep orta suda gidiyoruz. Bu nedenle hover'da eğitim sırasında çok önemli bir beceri. Bu açıdan hani eğitimi kolaylaştırmak açısından ve antrenmanları kolaylaştırmak açısından çok güzel bir özellik. Böyle söyleyebilirim.
Anladım. Devam ediyorum. Şimdi şöyle bir şey söylemişler. Vücudun durumunu gerçek zamanlı olarak anlamanıza yardımcı olmak için Kalp atış hızınızı ve kan oksijeninizi izleyen ve eğitim seanslarını bilimsel olarak daha güvenli hale getiren nefes tutma apnea eğitim modu ile birlikte gelir. Bu da herhalde serbest dalış için değil mi? Sesli uyarı işlevi de dalgıçların dikkatini dağıtan unsurları azaltarak antrenmanlarına daha fazla odaklanmalarını sağlar. Herhalde bu da serbest dalış için.
Kesinlikle. Çünkü serbest dalışın hani en önemli aslında yani durumlarından bir tanesi sessiz ve sakin bir ortama sahip olmanız. Çünkü nefesinizi tutarak bir spor yapıyorsunuz. Bu nedenle de hani dışarıdan gelen seslerin azaltılması, işte o antrenmana konsantre olmak kendi serbest dalış yapan arkadaşlarımdan görüyorum, çok önemli bir detay. O yüzden hani kan değerlerinizin işte basıncının vesaire ölçülüyor olması da kendi sağlığınız ve sağlıklı bir antrenman yapabilmeniz için önemli bir faktör. O yüzden bu özellik de onlara çok büyük bir yardımcı olacaktır diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için ve konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
En son kapatmadan şeyi sormak istiyorum ve lütfen samimi cevap verin. Şu anda halihazırda bildiğim kadarıyla sadece bu iş için üretilen bir saat kullanıyorsunuz, değil mi?
Tabii, evet. Hı hı. Kullanıyorum.
Yani peki gerçekten hani bir dalgıç gözüyle yorumlayacak olursanız, yani sonuç olarak bu bahsettiğimiz Huawei'nin saati sadece dalış yapan insanlara özel olarak üretilmiş bir saat değil. Hani genel geçer herkese üretilmiş bir saat ve yanında sadece dalış yapan insanlar için de böyle bahsetmiş olduğum özellikler var. Bu tarz bir saat kullanmak ister miydiniz ya da şu anda kullandığınız hani direkt bu iş için özel olarak üretilmiş bir saatle kıyasladığınızda bir dalgıç gözüyle nasıl görüyorsunuz?
Hı hı.
Ya genel bir yorum istiyorum aslında sizden.
Hem avantajlarından kısaca hem de dezavantajlarından bahsedebiliriz ki böylelikle herkese daha hani objektif bir yorum sağlayabilelim. Şöyle, normal dalış yapan insanlar, yani profesyonel olarak dalış eğitmenliği yapmayanlar insanlar için aslında çok hani iyi bir saat. Ne açıdan? Hem dalıştan çıktığınızda saatle hayatınıza devam edebiliyorsunuz. Başka fonksiyonlarından yararlanabiliyorsunuz. Hem dalışa gelen biriyseniz işte daha böyle atıyorum yılda bir iki defa farklı lokasyonlara gidip işte 5 gün dalış yapıyorsanız ortalama, bu sizin için gayet aslında güzel bir saat. Çünkü tek bir saatle her işinizi halledebiliyorsunuz. İçeriği de zaten akıllı saatlerin hani çok iyi geliştirildiği için atıyorum 5 defa yaptığınız bir dalışa kesinlikle çok dayanıklı olacağına da inanıyorum. Zaten dediğim gibi de maksimum 30 metre dalışlar yaptığımız için sınırı da asla zorlamamış oluyoruz. Yani dezavantaj olarak dezavantaj demeyeyim ama benim gibi atıyorum benim her gün mesela belki 6 ya da 7 defa suya inip çıkan birinin, bir eğitmenin bu saatler performans olarak ne kadar dayanıklı olabilir? Aslında bunu bilmiyoruz. Bunu biraz ilerleyen dönemlerde göreceğiz. İnsanlar bu saatleri kullandıkça, yorum yaptıkça görebileceğimiz bir şey. Çünkü in çık in çık yaptığımız için ve eğitimlerde de vesaire öğrencimiz paniklerse, yukarı çıkmak isteğinde bulunursa in çık in çık yapmak aslında gerçek, yani normal dalış saatlerini de yoran bir şey. Çünkü normal değil, yani sizin için o bir aslında algoritma bir plan yapıyor. Evet, alçalıyor. Belli bir süre aşağıda kalacak ve belli bir süre sonra yukarı çıkacak. Ama siz in çık in çık yaptığınızda aslında siz algoritmayı da yormuş oluyorsunuz bir bakıma. Acaba bu açıdan işte Huawei'nin bu akıllı saati dalış konusunda ne kadar profesyonellerin de ömründe durabilecek? Benim için önemli olan bir saati aldığım zaman en az 10-15 sene kullanabilmem. Acaba işte Huawei'de de bu performansı görebilecek miyiz? Bu da aslında biraz dezavantaj demeyeyim, görmemiz gereken bir şey olacak. Yani şu an bunun için çok da bir yorum yapamıyorum.
Ya bir de galiba siz şu taraftan da bakıyorsunuz.
Kullandıkça.
Direkt olarak endüstriyel kullanım için, yani direkt profesyonel kullanım için üretilen saatler büyük ihtimalle sadece o iş için üretildiği ve başka işlevleri olmadığı için senelerce kullanılıyor.
Evet,
Ama günümüzün akıllı saatlerinin işte pil konusunda vesaire belli bir yıldan sonra dezavantajı olduğu için hani ömürlük cihazlar olmuyor.
aynen.
Herhalde biraz da bundan bahsediyorsunuz.
Aynen. Önemli olan aslında ömür ve ömrü, yani saatin ömrü ve dediğim gibi fonksiyonların ne kadar uzun bir süre işte çalışabilmesi. Bu da ilerleyen zamanlarda aslında yorum yapabileceğimiz bir durum olacak diye düşünüyorum.
Valla ben Huawei'de çalışan biri olsam, ki izleyecekler bu videoyu biliyorum. Hani bu kadar iddialı bir dalış özelliği varken işte sizin gibi dalış eğitmenlerine böyle ürünü gönderir ve bakın yorumlayın derdim. Sonuçta o şirketin de işine <laughs> yarayacak bir şey.
Evet, çok isterim. <laughs> Her zaman.
Buradan mesajı da vermiş olalım. Tekrar çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar Ece Hanım'ın Instagram'ını ekranda görüyorsunuz. Oradan kendisini takip edebilirsiniz eğer özellikle bu konularla ilgileniyorsanız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Çok teşekkürler.
Ekran özellikleriyle devam edelim. 1.5 inçlik, yani 1.5 inçlik LTPO AMOLED panel kullanan 466 x 466 çözünürlükle birlikte gelen ekran sunuyor. Bu ekranda isterseniz parlaklığı elle ayarlayabilir, isterseniz otomatik parlaklığı devreye sokarak ortamınıza göre ekran parlaklığının otomatik olarak ayarlanmasını sağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda tabii ki pil ömrünü etkileyecektir. Onu ayrıca videonun sonunda yine konuşacağız ama her zaman açık ekran istiyorum ben diyorsanız her zaman açık ekran özelliği de saatte mevcut. Yavaş yavaş hem sağlık, spor hem de akıllı telefonla beraber bize sunmuş olduğu yeteneklere geçelim. Birincisi şunu söyleyeyim, artık herhangi bir Android iOS kısıtlaması yok. Hem Android'de hem de iOS akıllı telefonlarda, yani iPhone'larda kullanabiliyorsunuz ki ben şu anda iPhone'la kullandım. Sağlık tarafında bizim zaten bugüne kadar son çıkan Huawei saatlerinde gördüğümüz 7/24 kalp atışı, uyku takibi, stres takibi, 7/24 kandaki oksijen miktarını ölçme var. Buna ek olarak EKG çekebiliyor ve damar sertliği ölçebiliyor.
Akıllı saatinizin damar sertliği menüsüne geldiğinizde kolunuza takılı bir şekildeyken buradaki tuşta bir sensör var. O sensöre parmağınızı basılı tutuyorsunuz. Damar sertliği durumunuzu da ölçebiliyorsunuz. EKG ile beraber aslında bu akıllı saatin en önemli özelliği bu. Onunla beraber akıllı telefon entegrasyonunda tabii ki yine telefonunuza uygulamalardan gelen işte bir WhatsApp mesajı geldi. Bu mesajı görüntüleyebiliyoruz. Hem üzerinde bir hoparlör hem de mikrofon olduğu için yine Huawei'nin son dönemdeki saatlerinden alıştığımız üzere direkt telefon kullanmadan akıllı saat üzerinden telefon görüşmelerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Bir tek yani bu saatle alakalı benim ya Huawei'nin bunu da geliştirmesi lazım dediğim tek konu mesela gelen mesaja bir yanıt verme yok. Yani ben şunu isterdim. Saatin hemen hemen hani her konuda en tepeye oynuyor. Hani bir tek burada bir eksiğini gördüm. WhatsApp mesajına sesli olarak veya emojilerle vesaire bir yanıt verebilseydik, onlarla etkileşime girebilseydik daha iyi olurdu. Bir tek burada eksiğini görüyorum ama onun dışında yine bizim bildiğimiz saat üzerinden işte müzik kontrolü yapma, sağlık tarafında kadınlar için regl döngü takibi gibi tüm özelliklere yer vermişler. Onu da belirtmiş olayım. Spor tarafında 100'den fazla spor modu var ki içerisinde işte golf yapanlara özel golf modu var. Hani 100 olduğu için aklınıza gelebilecek, 100'den fazla olduğu için aklınıza gelebilecek her türlü spor modu var. Ekstra olarak bir de zaten sevgili dalış hocamız Ece Hanım'dan da dinledik. Dalış yapıyorsanız da 100 metreye kadar dalış yapabiliyorsunuz ki benim Ece Hanım'dan öğrendiğim kadarıyla zaten dalış yapan insanların pek çoğu 100 metreye dalmıyormuş. Onlar artık bayağı böyle hani pro seviyesindeki dalgıçlar içinmiş. Onu bile destekliyor. İçerisinde dalış bilgisayarı var vesaire vesaire. Onları zaten Ece Hanım'la konuştuk. Pil konusunda Huawei'nin geçtiğimiz dönemden bugüne gelirken hep sunmuş olduğu, çoğu akıllı saatinde sunmuş olduğu 14 günlük pil ömrü bu akıllı saatte de devam ediyor ama tabii ki kullandığınız parlaklık, onunla beraber her zaman açık ekranı kullanıyor musunuz, kullanmıyor musunuz gibi durumlara göre bu değişecektir. Ben her zaman açık ekran kullanmıyorum kullandığım akıllı saatlerde çünkü zaten kolumu kaldırınca saat hemen açılıyor. Niye pil ömrümden feragat edeyim? Gerçekten bu saatte de Huawei bu bahsettiği 14 günü yakalıyor. Kullanım senaryonuza göre biraz azalacaktır, biraz artacaktır ama ortalama bir kullanıcıda AOD falan kapalıyken 14 güne yakın süreler gerçekten alıyorsunuz. Zaten birazcık da hacmi büyüdüğü için galiba pil ömründe, yani pil kapasitesinde arttırmışlardır diye düşünüyorum 14 günü yakalamak için. Pil konusunda bir de şöyle bir artımız var. Geçen hani son dönemde gördüğümüz modellere göre şarj olma süresi biraz artmış. Pili bittiğinde tam 1 saatte şarj edebiliyorsunuz ki hani 1 saatte zaten 14 gün götüreceği için Çoğu insan akıllı saatlerinde böyle pil konusunda ya her gün onu mu şarj edeceğim falan diyor. Huawei bir model aldığınızda bu problem olmuyor. Ultimate'de de 14 günlük pil ömrünü sunuyorlar. Şimdi gelelim fiyatlara. Benim elimdeki en tepe model, yani hem işte titanyum kayışla geliyor, kutu içerisinde dalgıçlara özel bir kordon var. Onunla beraber HNBR silikona benzeyen kordon var. Bunun fiyatı şu anda 18.999 lira. Hem ekranda hem de açıklamalar bölümünde bir kod vereceğim. O kodu kullanırsanız Huawei'nin web sitesinde 500 liralık bir indirim alıyorsunuz. Bununla beraber Huawei FreeBuds 5i kulaklık ve uzatılmış garanti hediye ediyor. Üzerine Huawei'nin web sitesinde bir de yorum yaparsanız 66 wattlık Supercharge cihazı da size hediye ediliyor. Yani Huawei böyle satın almak isteyenlere ekstra hediyeler, işte indirimler de tanımlamış durumda. Eğer siyah modeli almak isterseniz siyah modelin baz fiyatı 15.999 lira ama o 15.999 liralık sürümde titanyum kayış yok. Bahsetmiş olduğum HNBR kayışla birlikte geliyor. Eğer siz titanyum kayışı almak isterseniz kayış için de ekstra ücret ödeyip siyah modeli de bu şekilde titanyum kayışla beraber kullanabiliyorsunuz. Ben aşırı beğendim. Fiyat konusunda da ya bir yorum yapayım. Biraz linç yiyeceğim büyük ihtimalle ama gerçekten samimi yorumum bu. Ben şimdi saatin ilk Türkiye'deki lansmanına gittim. Saati gördüm. Daha fiyat falan belli değil. Kaan'a döndüm, dedim ki bunun fiyatı ne dedim. Allah bilir 30-40 bin liradan aşağı değildir. Yok dedi, çok daha aşağısı dedi. Ya fiyat algımız yıkıldı, tamam mı? Benim de fiyat algım yıkıldı yani, bunu biliyorum. Ne ucuz ne pahalı bilmiyorum ama ben bu saati gördüğümde günümüzdeki o hani fiyat algısını düşündüğümde saatin özelliklerini ve kullandığı materyali, tasarım, yani bu lüks bir saat, yani böyle premium'a hitap eden bir saat. 19.000 bana çok şey gelmiyor. Gerçekten çok çok pahalı gelmiyor. Yani 19.000 lirayı küçük bir para olarak gördüğüm için değil. Son dönemdeki fiyat şartları, ürüne göre fiyat olarak söylüyorum. Ama tabii ki 19.000 lira iyi bir fiyat. Ona bir şey diyemem. İnşallah linç yemem bunları söylediğim için. Hani gerçekten Huawei olduğu için ya da işte farklı bir sebepten dolayı değil. Gerçekten böyle düşündüğüm için böyle söylüyorum. Çok beğendim ve bakmayın yani böyle takım elbiseyle falan çıktım daha uygun diye ama ekranınıza veririm. Geçen sevgili Ozan'la bir akıllı telefonun fotoğraf kıyaslama şeyinde kolumda görünüyor saat ve üzerimde bir sivit falan vardı yanlış hatırlamıyorsam. Onda bile çok kendini belli etmiş saat, yani böyle bir görünüyor. Yani daha çok erkeklere hitap eden bir akıllı saat. Onu hani hemfikirizdir diye düşünüyorum ama tabii ki kadınlar da kullanabilir isterlerse. Şuna bağlayacaktım, o yüzden söyledim. Ya erkeğin böyle birkaç tane aksesuarı var. Ben mesela kolye falan sevmiyorum, takmıyorum. Küpe müpe eskiden takıyordum, şimdi takmıyordum. Bir saatim kaldı. Yani bir 19.000 lira kenara ayırabilirsem alırdım yani. Şu an tabii ki Huawei gönderdi. Ben buna para vermedim ama Yani verilebilir ya, verilir yani. Güzel, hakikaten hakikaten güzel saat. Ben çok beğendim. Siz de her zamanki gibi fikirlerinizi aşağıda yorumlar bölümünde benimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşürüz.